Şimdi size evimizde özel günlerde yaptığımız misafirlere güzel bir dil yemeğini anlatayım. Linda bunu yapıyor. Türkiye'de istediği gibi bir dil bulamadı. Dana dili bizde daha çok, danadan çok sığır dili bulunuyor. Ama gördüğünüz gibi kalın kesilmiş fakat bunu fırında yapıyor. dört saatte pişiyor. Nasıl yaptığını kendi anlatsın. Buyur Linda, İngilizce anlatabilirsin.
İngilizce anlatmıyorum çünkü hiç kimse İngilizce anla- <laughs> anlamıyor.
Peki, Türkçe.
Ama fırında <laughs> fırında pişiyor.
Nasıl önce şey fırın şey, fırın ne koydun torbaya?
Ee, torbada. Ee,
Biliyorum beyaz şarap koydun, şeri koydun, bay, bay leaf koydun, defne yaprağı koydun.
bir, birkaç sebze koy, koydum.
Şey. Dört,
Son, e, sonra e, sos aldım. Digle, evet,
dört saat pişti. Biliyorum deglaze yaptın. Evet, sonra sosu o kendi kendi sosu, hiç kemik falan eklemedin. So- sonra ne yaptın sosunu?
tabii.
Niye gülüyorsun? <laughs> Çok güzel. <laughs> Sonra neyle? Biraz tereyağı kullandın mı? Ondan sonra kendi sosuna deglaze. Çok güzel yaptım başka. Üstüne de küçük bir dil parça da gördüm. <laughs> Arkadaşlar tabii de dalga geçiyoruz. Çünkü herkes soruyor herhalde senin eşin e, çok iyi yemek yapar diye. Eşim pek yemek yapmaz çünkü şey elektronik profesörü, dünyanın en iyi üniversitelerinden birinde. E, zaten o çok iyi yemek yapsaydı ben onunla evlenmezdim. Çünkü eşim çok iyi bir şef olsaydı herhalde ben e, yani fit olduğumu falan iddia etmiyorum ama herhalde yüz elli kilo olurdum yirmi sene önce nalları dikmiş olurdum. O yüzden ben çok mutluyum eşimden. Biz salataya, basit ızgara ete ve makarna yemeye devam ederiz.